Göstereyim mi?
Ne? Ne göstereceğim?
Göstereyim mi? Plak. <laughs> Göstereyim mi?
Ha göster. Göster göster.
Ama söyleme.
Tamam.
Şeye vurdum, kasaya vurdum bu arada. <laughs> Özür dilerim.
İnşallah bir şey olmamıştır. İçinde i dokuz dokuz bin dokuz yüz K S var. E T S var mı? Oğlum herkes E T S'nin köpeği mi oldu? Ne oldu lan bir anda chat? Chat E T S'den geçilmiyor. Bak. Arkadaşlar. Yarın E T S. Yarın ya da bir sonraki gün E T S olabilir. Yarın ya da bir sonraki gün geliyor direksiyon seti. Oğlum o değil de ben bayağıdır P U B G Mobile oynamıyorum yayında.
Nasıl oyna... Ha doğru.
Ha, harbiden oynamıyorum.
Hazır mısınız?
Arkadaşlar Doch T V'nin yüz bin plaketi geldi ama biz ismini... <laughs>
Nasıl?
Madem dedik ikimizin kardeş.
Aa! Çok iyi olmadı mı ya? Benim çok hoşuma gidiyor.
İyi. Ve tertemiz abi. Diğeri diğeri kirli.
Evet.
Sıkıntılı.
Dokundurtmuyorum Oğuz'a. Oy.
Hadi bakalım. Ayrılsanız ne yapacaksınız ya? Biz ayrılır mıyız ya? Biz ayrılır mıyız oğlum? Oh! Oh!
Anasının.
İyi öptüm.
Ya.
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 Ayağımın üstüne oturayım da uzun gözüksün.
Yayın